Castiel, her neredeysen lütfen buraya gel. Sana çok ihtiyacım var. Hadi ama dostum. Sam'i kurtarmak bizim görevimiz, o kendi bizim için feda etti. Lütfen koca kıçını kaldırıp buraya gel.
Merhaba Dean. Sam'i kurtarmak için gerçekten güzel bir planım var.
Sonunda.
Ancak cehenneme gitmemiz gerekiyor. Merak etme, cehennem için hazır bir portalımız var zaten. Öncelikle şeytanla öldürme kılıcına ihtiyacım var. Bende de Angel Blade var. Yani bu şekilde onları e, öldürüp Lucifer'ın elinden Sam'i kurtarabiliriz. Ancak kafes ve cehennem çok tehlikeli. O yüzden arkana dikkatli olman lazım. Sen bir insansın ve ben bir meleğim. Benim için o kadar sıkıntı olmasa da senin çok dikkatli olman gerekiyor.
Sen ciddi misin? Tekrar cehenneme mi gideceğim?
Maalesef.
Peki bunu başarabilecek miyiz?
Ama bu sefer daha farklı olacak. Kafes daha çok korkunç. Şu anda Lucifer Sam'e nasıl işkenceler yapıyor tahmin bile etmek istemiyorum. Kafeste sadece Lucifer değil, diğer şeytanlar da var.
Anlıyorum.
Ah, gerçekten bizim için zor olacak. Bunu yapmaya hazır mısın Dean?
Hazırım. Ne olursa olsun Sam'i kurtarmamız lazım. Eğer bana bir şey olursa yine de Sam'i kurtar. Tamam mı?
Tamamdır.
Hadi gidelim. Nereden gideceğiz?
Portal burada. Üç tane ayrı portal var. Hem cennete giden hem Araf'a giden. Şu gördüğün cehenneme giden portal.
Pekala, geliyorum. Olamaz. Burayı tekrardan görmek korkutucu.
İnsanlara onca yaptığın işkenceyi hatırlıyor musun burada? Yapmak zorunda kaldıklarını.
Evet, hatırlıyorum lanet olası. Çok moral verici oldu bu.
Ah, şimdi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çok fazla yaratıklar var. Şu gördüğün kırmızı kuru kafaları takip ederek Sam'in kafesini bulabiliriz. Ancak içinde Lucifer da var ve Lucifer Lilith tarafından korunuyor.
Pekala.
Lilith'i de öldürmemiz çok zor olacak. Lilith'i, Sam'in Lilith'i öldürdüğünü, hatırlı- öldürdüğünü hatırlıyor musun?
Yanımda koltuğu getirdim.
O zaman ölmemişti. Cehenneme tekrardan geri geldi Lilith. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor.
Ciddi misin sen?
Evet. Ben uçmaya sahibim.
Yanıyorum. <laughs>
Dikkatli ol, dikkatli ol. Bu gerçek bir ateş değil. Sadece senin aklını çalıyor. Cehenneme portaldan girdiğin zaman tam olarak yanma ete- efektlerinden i- şey- etkilenmiyorsun. Kafes o tarafta görünüyor şu anda ve Lilith'i görüyorum. Çok tehlikeli ve çok güçlü bir karakter. Şeytan kılıcın elinde duruyor mu?
Evet evet, elimde.
Tamamdır, merak etme, bu gerçek ateş değil. Şimdi
Dostum, çok korkuyorum.
merak etme Dean, ben buradayım. Elimden geleni yapacağım onları öldürmek için.
Sana güveniyorum, kes.
Şeytanlar burada bayağı var. Aman tanrım, bir dakika.
Kes.
Keşke babam da olup biz burada bize yardım etseydi. Dur. Öldür hepsini, öldür. Dean, bunu yapabiliriz. Şeytanları temizlememiz gerekiyor ilk önce.
Bir dakika bir dakika, öldürüyorum öldürüyorum. Sam nerede?
Şeytanların pis kanlarından uzaklaş. Sam kafesin içinde. Lucifer da orada ve Lilith onlar tarafından korunuyor.
Onu kurtarmalıyım.
Dikkatli ol.
Onu kurtarmalıyım.
Hepsini öldürmemiz gerekiyor. Çok dikkatli ol. Oh, Lilith çok güçlü.
Çok fazla var, çok fazla var.
Lilith çok güçlü. Lilith bana doğru geliyor.
O, o dikkat et.
Hayır, Lilith ateş atıyor. Dikkat et. Dikkat et.
Kes.
Dikkat et.
Ben buradayım Dean, merak etme.
Ah, olamaz.
Vampirler de var. Vampirler tarafından da korunuyor burası. Lilith'e vuruyorum. Yardım etmen gerekiyor bana Dean. Çok fazla şeytan var. İyi misin sen Dean?
İyiyim, iyiyim. Lanet olsun. Bu bence çok iyi bir plan değildi.
Tamamdır. Çok fazla güçlü. Bence de çok iyi değil mi? Ama Sam'i kurtarmak için elimizden gelen tek şey bu.
Ah! Kes, ölüyorum, kes.
İyi misin? Ben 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 Lilith'i öldürüyorum. Bir dakika dur. Neredesin Dean? İyi misin Dean?
Hah, ne oldu bana? Kes. Öleceğim.
on tane sana özel elmayı vereceğim. Merak etme. Bunlar senin canını şimdilik hayatta tutacaktır. Al bunları ve dikkatli şekilde harca hepsini.
Bunu neden ilk başta vermedin? Az kalsın ölüyordum. O, o kafes mi?
Bunlar çok zor bulunuyor. Bu kadar güçlü olacaklarını, bu kadar fazla olacaklarını düşünmemiştim. Şu gördüğün kafesin içerisinde Sam, Crowley, Cehennemin Kralı ve Lucifer bulunmakta.
Lu- Lucifer'ı ne yapacağız?
Etrafında da şeytanlar koruyor. Lucifer'ı öldürebileceğimizi bilemiyorum maalesef. Kendisi çok güçlü. Hemen Lucifer'ı öldürmek zorunda kalabiliriz.
Olamaz.
Ama gerçekten çok güçlü Lucifer. Bunu yapabileceğimizi bilemiyorum maalesef. Ama bende melek kılıcı var. Belki bir işimize yarayabilir bu. Ancak etrafta vampirler falan da var fark ettiğin gibi ve çok fazla şeytan var.
Evet evet.
Bunu yapabileceğimize inanıyor musun Dean?
Sam için ne olursa olsun yapmalıyız.
Sam için bunu yapmak zorundayız. Şimdi Dean sen aşağıdan yavaşça gel.
Evet dostum.
Ben e, uçarak öbür tarafa doğru gidiyorum kanatlarım sayesinde. Ya da dur seni git tekrardan yanıma getireyim.
Tamamdır.
Hiç merak etme. Bir dakika, çok tehlikeli.
Teşekkürler. Kes, benim buradan inmem çok zor. Beni kendine ışınlaman lazım.
Bir dakika, o zaman benim de aşağı uçmam gerekiyor. Yalnız o gördüğün şeytanı görüyor musun? O çok ş- Lucifer'ın kafesini koruyan Lilith'tir kendisi ve onu öldürmem için benim şu anda Royal Guardian kılıca ihtiyacım var. Colt'la sen etraftaki şeytanları temizlemeye çalış, ben de Lilith'le ilgileneceğim.
Pekala.
Lütfen kendine çok dikkat et ve kafesi sakın ben, ben söylemeden açma. Lucifer'ı serbest bırakmak zorunda kalabiliriz. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Tamam dostum. Sam için ne olursa yapacağım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Aynen, Sam, Sam için bunu yapmak zorundayız.
Lilith'le başa çıkabilecek misin sen?
Şimdi elimden geleni yapacağım. Çok dikkatli ol Dean.
Sana güveniyorum dostum.
Yediğim, verdiğim elmaları yemeyi unutma.
Sana güveniyorum.
Ben Lilith'in Lilith'in yanına gidiyorum. Lilith çok fazla güçlü, çok da...
Pekala.
Oh!
Pekala. Sam, çok fazla şeytan var.
Öleceksin.
Çok fazla şeytan var.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Sakın kendini öldürtme. El, verdiğim elmayı yemeyi unutma Dean.
İçeride Sam'i göremiyorum. Ola ce- cehennem köpekleri.
Sam içeride Dean. Merak Cehennem köpekleri de geliyor.
Kes.
Bunlar cehennem köpeklerinden bir kere ölmüştün. Hatırlıyor musun bunu Dean?
Evet.
Tekrardan seni kurtarmıştım. Bir dakika dur dur dur. Lilith'i öldürmek üzereyim.
Hadi dostum hadi. Bana doğru geliyor.
Aa, ben onu uzaklaştırmaya çalışıyorum. Sen merak etme. Benim kadar güçlü değil. Ya da Lilith'i cehennemin sonuna doğru da gönderebilirim. Daha fazla kafesi koruyamayacak halde olacak. Lilith çok fazla güçlü.
Ş, olamaz olamaz olamaz.
Lilith'i öldürebileceğimi sanmıyorum maalesef. Çok aşırı güçlü.
Lanet olsun, bir ölmüyorlar.
Geliyorum Dean, merak etme. Bir dakika Dean.
Evet, yardım ihtiyacım var. Çok fazla şeytan var.
Tam Lilith'i cehennemin sonuna doğru yolladım. Merak etme. Yanına geldim.
Sam'i görüyorum.
Geldim.
Sam.
Geldim. Vampirler burada, dikkat et.
Ah!
Vampirler çok güçlü. Vampirler çok fazla güçlü. Geri çekil.
Olamaz olamaz.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Verdiğim almayı unutma. Şimdi buraya doğru gel. Buraya doğru gelmen gerekiyor.
Elmalar bitmek üzere kes. Bunları yok etmen lazım.
Bunlar vampirler ve Leviathan'lar kadar güçlü bu vampirler.
Vampirleri kontrol öldürüyorum. Vampirleri kontrol öldürüyorum.
Bak buradaki kanlı suyu görüyor musun Dean?
Evet.
Dean çabuk yanıma aldım seni. Görüyor musun şuradaki suya doğru bak.
Evet.
Kanlı suda bunlar ne yapıyorlar?
<laughs>
Şimdi bu ölümsüz bir taş olduğu için bunları kıramıyoruz maalesef. Kafesi kırmamız gerekiyor ve içeride Lucifer var.
Peki nasıl nasıl kıracağız?
Lucifer'ı serbest bırakacağımıza emin misin?
Sam için her şeyi yaparım.
O zaman aşağı doğru gel. Şu, şu önemli kazmayı al.
Pekala.
Yanıma doğru gel.
Dostum bu çok zor olacak.
Maalesef öyle olacak. Hadi bunu yapabiliriz.
Bir dakika, elmalardan yiyorum.
Ben içeride koyacağım. Sen Sam'i alıp çabuk kaç. Bak Sam'i görüyor musun şu anda orada?
Evet.
Büyük acılar içerisinde.
Sen bizi duyamıyor, sen bizi duyabiliyor mu?
Sam orada mısın? Büyük ihtimalle bizi duyamıyor. Şu anda Lucifer onu kim bilir nasıl işkenceler yapıyordur onun aklında. O yüzden ona diyeceğin hiçbir şey anlamayacak şu anda.
Orospu çocuğu.
Ta ki dünyaya götürene kadar. Dikkatli ol Dean.
Pekala, olamaz, bir şeyler oluyor.
Verdiğim elmayı ye. Tamamdır, çok iyi. Şimdi kırmaya başlayabilirsin kafesi. Çok dikkatli ol ama kırdığın anda.
Ah!
Cehennemin kralı bile içerisinde.
Olamaz. Lu Ah!
Aa, Lucifer serbest kalacak. Geri çekil Dean, geri çekil.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Geri çekil Dean. Bir dakika dur, içeri girmemiz gerekiyor şu anda.
Sam'i oradan almam lazım. Kaçamayız dostum.
Geçiş geçemiyorum maalesef.
Sam'i öldürecek.
Çok fazla büyük yer. Dean, sizi yukarı doğru fırlattım. Çok dikkatli ol.
Sam iyi misin?
Lucifer çok fazla güçlü.
Kes, sana yardım etmem lazım.
Aa! Dean, beni bırakıp kaçman gerekiyor. Kuru kafaları takip ederek gerçek dünyaya ulaşman lazım.
Hayır. Hayır. Seni burada bırakamam.
Dean, Lucifer çok güçlü.
Hayır, kes.
Aa! Melek gücümün hepsini Lucifer'ı öldürmekle kullanıyorum.
Olamaz Sam. Gitmemiz lazım.
Ve kendim de öleceğim.
Sam takip et.
Umarım seninle güzel bir hayat geçirirsiniz Dean. Aa!
Üzgünüm dostum.
Aa!
Sam, sen iyi misin?
Nasıl iyi olmamı bekliyorsun? Kestiel benim için hayatını feda etti.
Evet evet. Onun için çok üzgünüm.
Ben de çok üzgünüm. Kendisi için bize veda etti maalesef.
İyi olacaksın dostum. Kes de iyi olacak. Eminim ki babası onu tekrar canlandırabilir.
Orada yaşadığım işkenceleri sana anlatamam. Çok kötüydü kardeşim.
Evet, tahmin edebiliyorum. Ben de cehennemde buluşmuştum ama seninki daha kötü.
Dean.
Merak etme, iyi olacağız. Hepimiz iyi olacağız. Bobby'yi aradım. Gelecek ve bir şeyler araştıracağız. Üzülme Sam.
Benim kim olduğumu biliyor muydun? Kardeşin orada dururken içine girmeyi başardım.
Sam?
Dünyaya tekrar kıyamet getireceğim.
<laughs>
<laughs>
Ya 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 bu, bu olamaz.
Kardeşin çoktan gitti. Sıra senin dünyanda Dean.
Kes, kesen oldu.
Kes. Şu anda cehennemde yanıyor senin gibi.
Senin küçük orospu. Ne yapmamı bekliyorsun ha? Sana itaat etmemi bekliyorsun?
Herkes bana itaat edecek.
<laughs> Ben değil. Ben etmeyeceğim.
Edeceksin.
<laughs>
Hiçbir şansın artık yok.
Ay, göreceğiz dostum. Göreceğiz. Seni öldüreceğim, tamam mı? Seni yok edeceğim.
Evet, rüyanda.
Castiel, her ne desen sana ihtiyacım var. Sensiz bu işi yapamam. Lütfen yardım et.
Hadi ama dostum, koca kıçını kaldır ve gel.
Merhaba Dean. <laughs> Kanka bu nedir ya?
Sonunda geldin.
Oğlum. Kanka. <laughs>